Samsung bugün yeni ürünlerini tanıttı. Bu ürünlerin neler olduğunu bizimle paylaşır mısınız?
Bugün tanıttığımız ürünlerden bazıları yedi serisi Chronos ürünlerimizden bir tanesi. En üst performans olarak konumlandırdığımız ürünlerimizden biri yedi serisi Chronos. Bunun dışında yakın zamanda lanse edeceğimiz Ultrabook'larımızı da aslında kısaca bahsettik. Bunlardan başka işte dokuz serisi dediğimiz veya R F beş yüz on bir gibi üst performanslı ürünleri de aslında es geçmemek lazım. Onlar da yeni olan veya halihazırda pazarda satılmakta olan ürünlerimiz.
E, bugünkü ağırlık noktamız e, dizüstü sistemleri. Peki Samsung'un dizüstü sistemleri kendini nasıl farklılaştırıyor? Rakiplerde olmayan ve kullanıcılara büyük avantaj sağlayan teknolojiler neler?
E, rakiplerde olmayan özellikler aslında olanlar çok basit. E, işlemci, RAM, hard disk aşağı yukarı herkeste aynı. Çok farklı olmuyor. Sadece kapasiteler veya belleklerin değerleri değişiyor. E, bizi farklı yapmaya çalışan, tüketiciye daha fazla sunmaya çalıştığımız, daha fazla ödedikleri paranın karşılığını almaya çalıştığı özellikler aslında pille ilgili, ekranla ilgili, e, tasarımla ilgili özellikler. E, daha fazla şarj, daha fazla e, kullanım süresi, daha fazla aydınlık şiddeti gibi özellikler diyebiliriz.
Biraz da Chronos ürünlerinden bahsedebilir miyiz? E, dünyada oldukça merak uyandıran bu ürün ailesi kullanıcıya ne gibi artılar sunuyor?
E, Chronos az evvel de söylediğim gibi en performanslı ürünlerimizden bir tanesi aslında. E, nasıl avantajları var? Performansı sadece e, işte işlemci veya RAM'le sunmuyor. E, tamamen hard disk'e entegre olarak çalışan sekiz gigabaytlık belleğin, e, biz Express Cache adını verdiğimiz sekiz gigabaytlık belleğin kullanımda sunmuş olduğu e, performans artışı var. İşte sık kullanılan programlarımızda e, işte örneğin Word dosyasını aynı anda açtığınızı düşünün, Internet Explorer çalıştığınızı düşünün veya aynı anda başka bir şeyler yaptığınızı düşünün. İşte pro, bu programlar arasında geçişler yapmak e, genelde bilgisayarın bir süre takılmasına sebep olur. İşte bizim sekiz gigabaytlık Express Cache teknolojisi e, buradaki hız artışını yüzde elliye kadar e, sağlamış oluyor. Bunun dışında performansın dışında neler sunuyor? E artık notebookları sadece iç mekanlarda kullanmıyoruz. Dış ortamlarda sürekli yanımızda hayatın bir parçası olmuş durumda. Cep telefonuyla olduğu kadar belki daha fazla entegre. Ee, böyle olduğu zaman işte aydınlık ortamlarda çok kullanıyoruz. Ekranı okumak zor oluyor. Ee, Chronos'un yansımasız ekranı var. Ee, böylece dış ortamların ışığı ekrandan yansımayarak e, ekran okunmama gibi durumunu ortadan kaldırıyor. Çok rahat okuyabiliyorsunuz. Ee, aynı şekilde ışık şiddeti üç yüz nit. üç yüz nitle de beraber e, en az belki dış ortam aydınlığı kadar ışık sunarak e, ekranı rahat okumanızı sağlıyor. Ee, başka ne var dersek aslında başka şeyler de var. Kapasite, pilin kapasitesi önemli.
üç yıl bin şarja, bin beş yüz şarja kadar, e, üç yıl bin beş yüz şarja kadar pil kapasitesinin yüzde seksenini koruyabiliyor. Böylece notebook'u kullanmaya başladıktan sonra işte hemen belki altı ay sonra, bir sene sonra pil eskidi deyip, e, yeni bir batarya arayışına veya yeni bir notebook arayışına girmiyorsunuz. üç yıl boyunca notebook'unuzu ilk günkü gibi kullanabiliyorsunuz. Ee, ekran çerçevesi oldukça ince. Ekranla ilgili başka bir özellik var. Ee, on dört inçlik modelde artı bir inçe kadar daha fazla görüntü elde edebiliyorsunuz. Ee, ışıktan bahsediyoruz hep yine. Ee, ışıkta da klavye aydınlatmalı. Klavyesi ve ekranı yine dış ortamın ışığına göre, e, aydınlanıp kararabiliyor otomatik olarak. Veya isterseniz siz, e, manuel olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Karanlık bir ortamdaysanız klavyenin ışığını hemen açabiliyorsunuz. Veya aydınlık bir ortama geçtiğiniz zaman hemen, e, bilgisayar Chronos kendi kendine, e, klavyeyi karartıp pil tasarrufunu, e, arttırabiliyor.
E, Chronos'a kimler sahip olmalı? E, bu ürüne nasıl sahip olunabilir ve fiyat hakkında bilgi verebilir misiniz?
E, Chronos'a kimler sahip olmalı? Chronos'a hız isteyen, performans isteyen, e, mümkün olduğu kadar, e, daha hızlı işler yapmak isteyen, e, kişiler sahip olmalı. Daha fazla oyun oynamak isteyenler, e, grafik performansına, grafik, e, tasarımı yapan insanlar sahip olmalılar. E, işte çeşitli grafik programları var. Eğer tasarım yapıyorsanız Chronos, e, size tasarımlarda oldukça yardımcı olacak bir ürün. Keza oyunlarda aynı şekilde grafik kartı D D R beş, e, RAM'e sahip. E, böylece en fazla, e, en hızlı grafik performansını alabileceğiniz bir ürün haline geliyor aslında Chronos. E, nasıl sahip olmalı derseniz, e, Chronos şu anda mevcut zincir mağazalarda, e, satmakta olduğumuz bir ürün. E, bin altı yüz kırk dokuz dolar artı K D V'lik bir tavsiye edilen son kullanıcı fiyatı var. Tabii ki çok daha uygun fiyatlara, e, bulmak mümkün. Zincir mağazalara gidip, e, Samsung yedi serisi Chronos'u isterseniz mutlaka oradaki arkadaşlar sizi yönlendireceklerdir.
E, şimdi bu toplantıda bir de şunları gördük. Yeni e, ultrabook'lar getirmişsiniz. E, buna oldukça ilgimizi çekti. Bu yeni e, ürün ailesi benzer ürünlerle olan e, en büyük farkları neler?
E, Ultrabook'lar aslında daha farklı bir konsept. E, Ultrabook'lar, notebook'lar az evvel bahsettim, daha fazla yanımıza taşıdığımız ürünler haline geldiler. E, e, böyle olduğu zaman ürünlerin ağırlığı da çok önemli. Ultrabook'lar aslında burada çok ön plana çıkıyorlar. E, ağırlıkları değil, hafiflikleriyle ön plana çıkıyorlar diyelim. bir kilogram civarında, bir buçuk kilogram civarında ağırlıkları var bu ürünlerin. E, e, böyle olduğu zaman taşıması artık çok kolay. Çantanıza atıp hemen yanınıza, e, taşıyabiliyorsunuz. E, açılma ve kapanma süreleri de çok önemli. Bir bilgisayara bastığınız zaman, e, işte yirmi saniyede en erken, otuz saniyede açılabilirken Ultrabook'lar on saniyede, on beş saniye geçmeden hemen açılıp kullanıma hazır hale geliyorlar. E, dolayısıyla hani en temeldeki aslında avantajları, e, taşınabilir, daha fazla taşınabilir olmaları, daha hızlı açılıp daha fazla hemen kullanıma hazır hale gelmeleri diye düşünebiliriz. E, bundan sonra gelecek aslında biraz daha ultrabook'lar etrafında, e, şekilleniyor olacaktır.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.